Hepinize merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Sevgili Oğlak Burçları. Şimdi şöyle bir şeklini bozmasın diye iyice akıtalım. Evet. Oradan akan gözyaşının bir tanesi sevinç gözyaşı olacak. Bir tanesi de böyle hafif, hani biri eşiniz ya bir yakınınız hani ufak bir söz söyler ya, böyle otururken kalbiniz kırılır falan. Biri de öyle bir şey olma ihtimali gibi hissettim. Yani böyle hani çok ne çok sevinçli odaklandığım zaman o duyguya, ne de çok hüzünlü. Güzel bir haber ne bileyim. Beni hep maddiyata <laughs> doğru çekiyor. Yani davranış biçimi olarak da böyle kağıt bir para gibi gördüm. Ama tabii içinden bakalım neler çıkacak. Evet sevgili oğlaklar. Hayata dair sorgulamalarınız mı çok? Yani geçen sefer de söylemiştik. Bütüne göre, bütünün sorgulamasını mı yapıyorsunuz? İnanç, işte siyaset, davranış biçimi, insanların karakteri. Sorguladığınız şey diyelim ki şu olabilir mi? Kim hangi mevkide olursa olsun, A'dan Z'ye, işte doktorundan, hemşiresinden, öğretmeninden, profesöründen, ne bileyim işçisinden, çalışanından, her aklınıza gelebilecek bütün meslek gruplarını eleştirme durumunda olabilirsiniz şu anda. Şöyle düşünüyor da olabilirsiniz. Birilerinden yanlış davranış gördüyseniz, birileri sizi hayata küstürdüyse, mevkisi yüksek olan veya işte bilgisiyle böbürlenen, işte okuduğu için şöyle bir savunmaya geçmiş olabilirsiniz. İşte birileri bir şey okudu, öğrendi ve o diplomanın benim için çok büyük bir geçerliliği yok diye düşünüyorsunuz. Yani saygı duyarsınız çünkü saygı duyulmasını istersiniz her ne olursa olsun ama birilerinin size dayattığı fikirlere kafa tutmaya başlayacaksınız. Ve artık sanki kendi tarihinizi yazmaya başlayacaksınız. Kendi geleceğinizi, kendi hayatınızı birilerinin elinden böyle tutup çekeceksiniz. Diyeceksiniz ki benim hayatım.
Bakın çift başlı bir nasıl bir şey biliyor musunuz? Hayatınızdan enerjiyi çekmiş, maddiyatı çekmiş, böyle birileri olmuşsa geçmişte bunları düşünecek olabilirsiniz. Ya benim hayatımda da ne çok eziyet görmüşüm diyebilirsiniz. Ya ben ne kadar kullanılmışım, ne kadar iyi niyetim suistimal edilmiş. İşte kararlar alacaksınız, yeniden planlar, programlar, şunu yapacağım, bunu yapacağım, bir sürü fikirleriniz olacak. Bu fikirlerin etrafında dönüp dolaşacaksınız, dönüp dolaşacaksınız. Diyelim ki ehliyet almaya karar vereceksiniz, okumaya karar vereceksiniz, başka bir yepyeni bir hobi edinmeye, ne bileyim, dikişle alakanız yoktur, ona başlayacaksınız. Ne bileyim nedir? Puzzle yaparsınız, çerçeveletir asarsınız. Mesela ilgi alanlarınız değişecek. Kendinizi geliştirme adına, ufkunuzu açma adına çok farklı fikirler edineceksiniz. Hayata bambaşka bir pencereden bakmaya başlayacaksınız. İşte etrafınızda duyduğunuz, birilerinin hayatındaki kötü durumlardan ders alacaksınız, ders çıkaracaksınız ve adımlarınızı kontrollü atacağa benziyorsunuz bu sıralar. Bir de artık etrafınızda dönen her şeyi fark edebiliyor musunuz? Ben öyle hissettim. Yani diyelim ki birileri bir şeyler yapıyor. Normalde dikkat dağınıklığınız varsa bile bu aralar böyle bir gözleriniz açılabilir. <laughs> Fark edebilirsiniz yani. Ufak bir gaz ve bağırsak problemi yaşamış olabilirsiniz. Bir böyle sizi kıvrandırmış olabilir. Birilerinin hayatınızdan çıkışına üzülmüş ve geçmişte hayatınızdan çıkardıklarınıza üzülüyor olabilirsiniz. Ben niçin birçok insanı hayatımdan çıkarmışım diye böyle afallayıp, aa ben nasıl böyle bir şey yapmışım ki? Tam bu dönemde neye gireceksiniz biliyor musunuz? Ne hissedeceksiniz? Ya ben herkesle geçinebilirim aslında. Her türlü kötü davranışı tolere edebilirim. Minileştirebilirim. Ve yani daha doğrusu şöyle anlatayım. Normalde herkesle geçinemeyen bir oğlaksanız ki herkesle geçinen insan tipini çok onaylamıyoruz, onaylamıyorlar. Yani tabii ki bu Çok alanında uzmanlarca söylenen bir cümledir. Yani herkesle geçinmek, herkesle çok çok iyi olmak demek senin karakterinin mükemmel olduğunu göstermez. Genele söylüyorum. Bunu Oğlak yapmaz da diğerleri adına söylüyorum. Yani aman herkesle geçiniyor da mükemmel insan yok, böyle bir şey. Herkesle geçinen insandan korkacaksın zaten. Hani mutlaka sakladığı ya da işte siyasi, ne derler, diplomatik insan derler, ay çok siyasisin derler falan ya, böyle herkesle geçinmek doğru değil. Kendi fikirlerin olacak, kendi karakterin olacak. Herkesin her dediğini kabul etmeyeceksin ve Oğlak da bunu her zaman savunmuştur tabii ki. Söylemek istediğim şu: dost düşman, düşman dost olabilir. Ha, bunu çok da böyle belli ede ede göstermeyeceksiniz ama içten içe bunu fark edeceksiniz. Ya ben bu insanı da kötü düşünmüşüm hakkında ama aslında ne kadar iyi tarafları varmış. Aslında şu kötü dediğim insan da ne kadar zavallıymış, ne kadar acıları varmış. Ya da işte çevrenizde duyduğunuz birçok, şimdi bu dönemde şey olacak. Şimdi ben astrolojiyi karıştırmak istemiyorum ama ister istemez dikkatimi çekti etrafta dönen olaylar. Kavgalar, cinayetler, kötü olaylar. İşte haberleri tesadüfen kumandaya basıyorum ki televizyon izleme alışkanlığım çok yoktur. Böyle bir çay içerken 2 dakika göz atayım diyorum. Açar açmaz o onu öldürmüş, o onu bilmem vurmuş, tekme tokat, Allah'ım diyorum 2 dakikaya insan gibi bir haber göremeyecek miyiz? Güzel bir haber. Demek istediğim bu aralar bunun bu kanlı ay tutulmasından sonra olmasının normal olduğu söylenmişti. Bu tür durumlarda bunlarla alakalı biraz hayatı sorgulayabilirsiniz. Ya da bir kısmınız bunun üzerine örtecek. Yani görür görmez benim gibi değiştirirseniz, üzerine örterseniz bir süre sonra başka bir yerde karşınıza çıkar. O yüzden oturun, düşünün, hayat niye böyle gidiyor, ne yapmak gerekiyor, nasıl davranmak gerekiyor tarzında bir düşünün. Bakın size doğru biri geliyor. Şurada görebiliyor musunuz? Şuradan biri geliyor size doğru. Bakın bu yeni bir arkadaş olabilir, yeni bir aşk olabilir. Biraz kısa boylu, poposu olan birisi. Aşkı olmayanlar için şunu söyleyeyim bakın. Bedenine, işte fiziksel özelliklerine çok kafayı takmayın. Çünkü genelde dişlere, ellere bakıyorsanız, işte ne bileyim ayak kokusuna, ne bileyim saça, başa, kaşa, göze, bir süre sonra onların kıymeti olmuyor. Size olan davranış biçimi, işte çocuklarla olan ilişkisine göz atın. Genelde bu yönlerden iyi bir insana benzeyecek. Ama tabii kişisel bakımını da ilerleyen zamanlarda siz de yardımcı olur, düzeltirsiniz. Bekarlar için söyleyeyim. Ama emin olun hayatımda tanıdığım çok titiz, dört dörtlük, pırıl pırıl insanlar bir bakıyorsunuz ki çok da takıntılı olabiliyorlar bu tür durumlarda. O yüzden bu tür takıntılı olan insanların düzelmesi daha zor olabiliyor. Yok saçı yağmış, kirmiş, Kokuyormuş, eli manikürü pedikürü bilmem neyi yokmuş, dişleri sarıymış. Bunları çok <laughs> önemli. Ay nereden nereye geldik? İnanın bakın bu konuya girdiysek mutlaka bu sıralar bunu takıyorsunuz, takacaksınız demektir. Bekarlar lütfen işte armutun sapı, üzümün çöpü demeyin. <laughs> Hadi evlenin demiyorum tabii ki. Seçin tabii, seçici olun yani. Seçin, seçilin. <laughs> Yani ama çok da böyle ayrıntıya da inmeyin. Tabii ki kendi kültürünüze, kendi hayatınıza uygun birisi de olması gerekir. Ama neticesinde sonuçta siz de bir gün öyle olma ihtimaliniz olabilir diye düşünün. Bu sıralar bunlara da odaklanabilirsiniz. Empati yapabilirsiniz. Böyle sol kalçanızda bir ağrı. Yani şu an sağlığa odaklanmak istedim. Öyle bir acı hissettim. Biliyorsunuz ben biyoenerjiyle de ilgilendiğim için karşımdakinin hastalığıyla alakalı ya da genele de odaklanırsam bedenimin herhangi bir yerinde bir şey hissettiğim zaman söylüyorum. Uyar uymaz bilemiyorum ama genelde bugüne kadar %99 uymuştur. Uymayan olmuştur. Yorumlarda da görüyorsunuz. Şey de olabilir, bu uyluk kemiği var ya, tam bitimindeki kemik kalçanın. O kısımda da sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Bel ağrısı. Belki belinizin ağrımasının sebebi, ne bileyim, göbek kısmınızın yağlanmasının sebebi sevgi açlığı, biraz mesafe, insanlara olan mesafeniz, çok duygularınızı belli etme işiniz, her neyse hepsini kapsayabilir sevgili oğlaklar. Şimdi çok uzatmayayım, sizi de rahatsız etmeyeyim. Evet, tabağa odaklanacak olursak. Sağ tarafımdaki dişim sızladı şu anda. Yine yüze odaklanıyorum. Tabakta biliyorsunuz kafaya odaklanıyorum, yüze odaklanıyorum ya da başka bir şey çıkarsa da odaklanıyorum ama şu anda dişe odaklandım. Dişle alakalı bir girişimde bulunmak zorunda kalabilirsiniz. Gözlerinizde bir şey fark edeceksiniz. Göz sağlığınızla ilgili. Şöyle bir yapabilir misiniz beni dinlerken? Bir elinizle bir gözünüzü kapatıp diğeriyle bakın. Sonra öbürünü kapatın, diğeriyle bakın. Birinden birinin görme oranını bir kontrol edin. Bununla ilgili bir dikkat edin. Bununla ilgilenin yani. Buruna geçelim.
Genelde sanki bu aralar iyi gibi nefes alışınız olabilir. Dediğim gibi dişlerle alakalı yaşayabilirsiniz. Alerjik bir şey görmüş olabilirsiniz. Birdenbire bir korku yaşayıp, bakın birdenbire birisinin, tabağı da niye böyle tutuyorsam siz göremiyorsunuz. Şimdi birdenbire birisi sizi korkutabilir, endişelendirebilir, boş bulunabilirsiniz. Böyle bir durumda tavsiyem şudur. Hemen ben size YouTube'dan diyorum ya, hemen bir şeyler açın dinleyin rukyelerden. Çok iyi gelecektir. Yani bu aralar böyle bir boş bulunma durumları yaşayabilirsiniz. Bir panik olabilirsiniz. Dışarı çıktığınız zaman attığınız adımlarda sanki düşüyormuş gibi, ayağınızın altı boşluk gibi hissedebilirsiniz. Yani genelde bu aralar böyle sağlık, vitamin, büyük ihtimalle vitamin ihtiyacınız artmış olabilir. Baş dönmeleriniz arttıysa baş dönmesinin nedenlerinden biri işte nazardır, biri de vitaminsizlik olabilir. Çayı çok tüketiyor olabilirsiniz koyu koyu. Şu an gözümün önüne gelen bunlar sevgili oğlaklar. Ben biliyorsunuz sağlık konusunu çok seviyorum ve çok ilgileniyorum. Çok da bu konuyla alakalı yardımcı olmayı da çok çok sevdiğim bir durum olduğu için açıklıyorum. İstemezseniz bir dahaki sefere bu konulara girmeyebilirim. Sevgili konusuna değindik. Gelecek olan birisi var. Bir de şunu, bu aralar tartışma ortamı yaşayabilirsiniz. Yani hiç tanımadığınız bir insanla fikir münakaşasına girebilirsiniz. Girmemenizi tavsiye ederim. Bu sizi strese sokacaktır. Çünkü böyle bir şey şu anda benim rahatsız olmama sebep oldu odaklandığım zaman. Daha fazla başınızı ağrıtmayayım. Bir dahaki sefere kalsın. <laughs> Bir dahaki sefere dinleme payınız olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri de çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.